Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Halkalı Kuş Pazarı'ndan size yine güzel bir video çekmeye geldik. Hem eş dost arkadaşlarımız var burada. Onları da görüyoruz her hafta. Sizler için de gelmişken güzel videolar çekiyoruz. Burada yine Hint horozları getirmişler arkadaşlar. Güzel Hint horozları. Şöyle pazarın en başından başlayacağız. Videolarımızı çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir takım Hint horozu tavuk var. Bunların ikisine altı yüz lira istiyormuş. Horoz bir dört, üç, iki üç yaşında veya beş yaşında var. Damızlık mamuzları bayağı uzun. İsteyen arkadaşlar için bir numara alalım. Bakalım. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam abi.
altı yüz lira mı istiyoruz bunlara?
altı yüz lira abi. Horoz da yaşını yeni doldurdu. Tırnağı falan da düştü yok.
He. Mamuzları bayağı uzun bunun. Niye o kadar uzamış?
Aynen abi. Daha, daha tüyü de abi.
He.
E, tüyü de tamamlansın. İsteyen olursa numara da paylaşayım abi.
altı yüz lira istiyoruz. İkisi de Hint değil mi bunların?
Aynen. Hint abi.
He. Yer neresi abi senin?
Ben Başakşehir'deyim.
Başakşehir, Şahintepe.
Şahintepe'de. Aha.
Bir telefon numarası ver abi.
beş yüz kırk bir beş yüz elli üç otuz otuz altı altmış bir abi.
sıfır beş beş yüz elli üç otuz altı altmış bir. İsim neydi abi?
Aha abi. Azem ben abi.
A
Arayan Hintleri sorana yardımcı olurum.
Azam arkadaştan arkadaşlar Hintlerden alabilirsiniz.
Sıkıntı yok. Aynen abi.
Buraya böyle geliyor. Oldu, bereketli olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne kadar abi bu menekşeler?
Onlara e, seksen lira istiyorum.
Takım değil mi onlar? Dişili erkekli.
Dişi erkek babası.
Ha babası.
Eş değil ama.
Eş değiller.
Eş değil. Bu baba o erkek şeyde o da dişi yavru.
seksen lira. Sökük var mı abi?
Sökük bu var. Erkek.
Sökük ve erkek var.
Ha, erkek sökük. Bu da e, bu da yani daha yeni dönüyor.
seksen lirada takımı. Yavrusu kızı. Oldu, bereketli olsun abi.
Herkes.
Hı?
Ha yok, onlar daha yeni normal şey, oyun e, şöyle söyleyeyim. Taklaya dönmüşler ama daha devamını getirmemiş.
Ne istiyorsun bu tek dişi?
yüz elli.
Bu cam göz beyazlar ne?
Musul abi.
Musul. Mardin mi bunlar?
Mardin.
Kaç lira kardeş bunlar?
iki bin beş yüz lira.
Şöyle elinde bir görelim onları ya. Takım mı iki bin beş yüz? Arkadaşlar şöyle cam göz Musul beyazlar takımı iki bin beş yüz lira. Ali kardeşim de. Ulaşmak isteyenler telefon veriyor mu?
Ali beyazlar şey değil mi?
Vereyim abi. Şey abi ya. İkisi Atilla abinin kuşları. Diğer ikisi de Musul. Mardin.
iki bin beş yüz lira değil mi? Beya- diğer beyazlar ne kadar?
Tane yüz elli lira.
Tane yüz elli lira.
N- numara ver kardeşim bunlara.
Vereyim abi. beş yüz kırk altı dokuz yüz elli sekiz yirmi beş yirmi yedi.
sıfır beş yüz kırk altı dokuz yüz elli sekiz yirmi beş yirmi yediden Ali kardeşime ulaşın. Bereketli olsun.
Teşekkür ettim abi.
Evet arkadaşlar, burada da bir çakmaklı var, bir ala var. Burada da yine değişik bir cins posta gibi bir kuş var. Filo mu derler artık. Böyle yap. Mutlu mutlu anasını. Muhabbetler senin mi abi? Arkadaş.
Bu kafes kimin? Başkan ne diyorsunuz abi? Ben şunu bir tane var zaten başkan.
Şuna mı?
Aynen.
Hangisine diyorsan otuz liradan ver. İçinde oyunlu kuş da var.
Buradan seç beğen otuz lira mı?
Baskaya yirmi lira diyorsan alayım.
Abi valla bak.
Bir bakalım kanadına mı hasta? Telefonu olmasın da.
Arkadaşlar buradan seç beğen otuz lira.
Uçuyor uçuyor. Ben dün yakaladım. Video mu çekiyor abi?
Aynen.
Eyvallah sağ olasın.
Pabuç gibi olur. Kemik yapıyorlar iyice. Daha kanat tekesi. Kanatı yeni getiriyor. Yavru, yavru kanat. Baş kanatları geldi de iyice kanat tekesi.
Başkan beğendiğin varsa yardımcı olayım.
Ay.
Çankırı kuşu mu?
Bunlar Çankırı ha. Çankırı.
Ee, kaç lira beyazlar?
O dişiler yüz elli lira, tek beş yüz lira.
Erkek beş yüz lira. Şu erkeği görelim mi ya elde?
Göstereyim abi.
Bunlar yüz elli, o beş yüz, doğru mu?
beş yüz abi.
Bunun meziyetleri ne abi?
Abi bunların meziyetleri görünmez uçuyorlar abi. Kayıp.
Görmüyor. Kayıp diyorsun.
Söylüyorum.
Açık uçuyorlar.
Tabii tabii açık. Ben açık uçmayan kuşu beslemiyorum. Güçlü kuşlar.
beş yüz lira istiyorsun.
Ha, beş yüz lira. Yer hakimiyetleri süper.
İsteyene telefon veriyor mu?
Ver.
Söyle abi.
beş yüz otuz bir beş yüz altmış iki on beş yirmi altı.
sıfır beş yüz otuz bir beş yüz altmış iki on beş yirmi altı. Yer neresi?
Soğanlı. Bahçeli Evler.
Soğanlı'da. Bahçeli Evler Soğanlı'da arkadaşlar.
Soğanlı.
Beyazlar için Hasan Usta'yı arayabilirsiniz. Bereketli olsun Hasan Usta. Burada da yine koyu kuşlar var arkadaşlar.
yetmiş altı.
Eyvallah.
Selamünaleyküm abi, sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Bunun cinsi ne ya? Bu cinsi ne? Tekines. Süperman. Evet arkadaşlar, burada da yine Mardinler.
Tamam, maviyi sen al.
Selamünaleyküm abi, nasılsın? Bu ne oluyor abi? Jumbo şebap mı?
Evet. Çabuk.
Kaç lira onun fiyatı abi? elli lira. Bereketli olsun abi, hayırlı işler.
Ne kadar abicim?
Bak bakayım. Oo maşallah, küçük kuşçu. Pazarın küçük kuşçusu. Maşallah sana. Bu pazarlara gelir böyle kuş beğenir artık büyüyene kadar. <laughs> Görüşürüz abi.
Tamam abi, benim hemen alacak.
Selamünaleyküm abi, nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ olun. Yok dedim, tek vermiyorum dedim. Parasını verdin değil mi? Tamam.
İzliyor, ben neredeyim diyor.
He.
Ben neredeyim diyor. İzliyoruz da videoları.
He. Kendini mi görmek istiyor?
Ha, ben neredeyim diyor. Yani geziyoruz ya böyle.
Baksana, sevmeye çalışıyor onlar.
Ucuz verdik. Adam karşıdan geliyor diye kırmadık.
Aynen.
Hamza bunlara da bir çekim yaptı sen.
Bunlar ne kadar şimdi abi?
Aa bunlar da bak burada da var. Çok güzel.
Bu takım kaç lira abi?
Takım abi, takım sekiz yüz lira abi.
Bu takım sekiz yüz lira.
Evet. altı yüz sekiz yüz arası değişiyor.
Şöyle bir yukarı çıkartalım abi, bakalım ya. Kafes de koy istiyorsan şunun üstüne abi.
Koy bir gör, elle bir görsün.
He, he, elde de bir göster.
Ayna kuyruktur.
He, aynalı. Gözler cam gibi maşallah. Paça takımı da güzel.
Şeyi de göster.
Simsiyah gagasından.
Dişi de güzel. Aynen. Güzel kuşlar ya.
Kuşlar jumbo.
Abi oraya koy. Kafese koy. Kafese bir daha çeksin abi.
Dur dur. Burada hepsini çeksin. Hepsi bir soy kardeşim. Mavi çakmaklı veriyorlar.
Hepsi bir soy değil mi bunlar?
Çakmaklının altından mavi, maviden çakmaklı geliyor.
Ha, bunlardan çakmaklı düşüyor.
Tabii tabii aynı. Bunlar bir soy hep.
Anladım. Anladım.
Buyur kardeşim, bu da dişi.
Dişi de bu. Aynen, dişi de güzel.
Cam gibi.
Şimdi bu güzel takıma ne dedik abi?
Paçalar kırıktır. Yoksa abi takım bu şimdiki gösterdiğimiz takım sekiz yüz abi.
Güzel o. sekiz yüz lira.
Evet buyur.
Tamam abi, bunlar için bir numara alalım. İsteyenler arasın.
Kenan numaranı söyle kardeşim.
sıfır beş yüz yedi altı yüz otuz on bir sıfır iki.
sıfır beş yüz yedi altı yüz otuz on bir sıfır ikiden Kenan abiye ulaşın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yardımcı olur. Böyle kuşlar kolay kolay bulunmuyor arkadaşlar.
Yavru yumurta her türlü garanti.
Yani kolay kolay pazara da inmez bu kuşlar.
Büroları var orada iyi bir çift. Restası var.
Resasiler var, mirolar var, oyun kuşları var.
Kuşlar da var kardeşim.
Aynen bak. Güzel sinekli maviler var. Burada da yine güzel maviler var. Ama koçum benim. Evet, güzel mardinler var arkadaşlar. Bunlar ne kadar abi? Sökük var mı bunlarda?
Çoğu sökük kardeşim.
Çoğu sökük. Kaç lira istiyorsun sökük iyi bu kuşa?
Evet. yüz lira.
yüz lira.
Hepsi kendi kuşlarımda.
Alıp keyif yapabilir mi abi? Keyif yapacağı kuş var mı?
Var kardeşim.
Hangileri mesela? Bir gösterebilir miyiz?
Bunu YouTube'a mı atacaksın abi?
Aynen.
Mavi erkek.
Kanalın ismi ne?
Turgay Ayan İstanbul. Bu erkek diyorsun, alıp uçurup keyif yapar diyorsun. yüz lira.
Evet.
Kendi kuşlarım mı abi bunlar?
Hepsi kendi kuşlarım kardeşim.
Kendi kuşlarım. Başka var mı abi göstereceğim?
Çakmaklı erkek.
Çakmaklı erkek. Meziyetleri ne abi böyle aşağı yukarı?
Üçlü dörtlü oynarlar kardeşim.
Üçlü dörtlü oynar. Kaç sefer yapar?
Bir saat. Yaklaşık beş altı sefer yapar.
Beş altı sefer yapar.
Bir saate yakın uçarlar.
Bir saate yakında uçar diyorsun. Sağlam mı seferleri yoksa yaksa he, sağlam sefer. Telefon numaranı ver abi.
Vereyim kardeşim. Dumanlar sökük.
İsteyenler sana ulaşsın. Dumanlar da sökük diyorsun.
Hepsi hazır kuşlar.
Hazır kuşlar.
sıfır beş otuz iki iki yüz bir yirmi üç kırk sekiz.
sıfır beş yüz otuz iki iki yüz bir yirmi üç kırk sekiz. Yer nere abi?
Sefaköy İnönü. İsmi Erkan.
Sefaköy İnönü. Küçükçekmece değil mi abi?
Evet, evet kardeşim.
İsim neydi?
Erkan.
Erkan abi, ulaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere abi. Bereketli olsun.
Çok sağ ol kardeşim. Hayırlı işler olsun.
Yaşıyor.
Arkadaşlar yine burada baskalar var. Güzel. Baskalar kaç lira abi?
Kaç lira? yirmi lira, otuz lira.
yirmi otuz kaptırmaca diyorsun. Kim ne alırsa.
Şu iki mavi ne kadar abi?
kırk lira iki mavi. Takımı kırk lira baskalar. Bedava arkadaşlar.
Abi otuz var.
Sigara parası. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha çekeceğiz. Kanalımıza destek olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.